Tabii ki ihtilalciler de bundan rahatsız oluyordu. İkide bir yazı işleri müdürümüzü Sabahattin Aksakal çağırıyorlardı. Tehdit ediyor, uyarıyorlardı. Bir seferinde Sabahattin Aksakal'la beni de komutanlığa çağırdılar. Selimiye'deki 1. Ordu Sıkı Yönetim Komutanlığı'na. Halbuki usulen gazete sahibi böyle meselelerde çağrılmaz. Sorumlu olan yazı işleri müdürüdür. Ancak yazı işleriyle istedikleri neticeyi alamadıkları için gazete sahibi olarak beni de çağırdılar sanırım. Biz de gittik. Orada bir tümgeneral, bir albay, bir binbaşı. Onlar üç, biz iki kişiydik. Gazetede çıkan yazıları kesmiş, dosyalamışlardı. Onlar üzerinde konuşma yapacakları anlaşılıyordu. Birinci Ordu Kurmay Başkanı söze başladı. Paşalarımız, komutanlarımız tarafından görevlendirildik dedi. Ve siz Türkiye'de ihtilal olduğunu biliyor musunuz?